Kaç para?
5 lira veririm çekersen.
Tamam, anlaştık.
5 lira. Paranoidi 5 liraya kiraladım arkadaşlar. Kameramı yaptı. Evet, hepiniz yepyeni bir vlog videosuna hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz?
Deli la bu.
Ha?
<laughs> Deli la bu.
Arkadaşlar ikinci gündeyiz. Maçın ikinci günündeyiz. İkinci
Hı?
<laughs> karşılaşmaya gideceğiz. Burning Flash'ta maçımız var. O yüzden... Oha Paranoid abi, sen su içiyor musun? Sen insan mısın ya? Paranoid abi fanı görür müyüz? Dur lan dur. O ne? Gol attıktan sonra paranoid mi? O ne? Bir kol ver. Ananı avr... Takım toplandı. Az sonra araba gelecek, alacak. Bu devirde kimse sultan değil, padişah değil. Maçı izlemeye geldik şimdi. Bizim maçımızdan önce 12 maçı vardı. Malinois'la bakalım ne olacak. Evet, vlogun bilmem kaçıncı gününe hoş geldiniz. Bugün Incendio'nun maçı var ama maçtan önce TikTok'ta bir yayın yapacakmışız. Osman da aşağı gitti şimdi. Oraya doğru arabayla beraber ilerleyeceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanalda abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdi arabaya doğru ilerliyoruz. Diğer YouTuber'larla, buranın YouTuber'larıyla falan filan videolar çekeceğiz. Bilmiyorum nasıl bir gün geçecek. Kerim Akashi bir tane İngilizce kelime, bir tane İngilizce kelime öğretiyor. Say merhaba.
Hello.
No hello, merhaba.
Merhaba.
Yes, thank you. How are you? Bugün nasılsın?
İyi, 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 iyi.
İyi, iyi, iyi. Öğrettim ona bir kelime, sabahtan akşama kadar aynı kelimeyi söylüyor. Hi guys. Hello brother.
Hey yo.
Say hello to Turkish.
What up? What up, Turkish?
<laughs> Arabaya bindik şimdi.
Okay. I had to feeling shape.
<laughs> Osman'ım nereye gidersin? Sıktım artık bu şaka Osman ya.
Yapma artık, söylemeyelim o zaman.
Sen bir dakika, ortamın gerginlik seviyesini yükselt. Osman bak sana var ya söyleyeceğim çok ağır şeyler var da söylemiyorum birader.
İnsanlar olmasa sana bir şeyler söylerim ama.
Ne diyeceksin? Söyle. <laughs> Bizim ciddiyet seviyesi. Etkinlik alanına gidiyoruz şimdi bakalım. Etkinlik alanı da değil artık. Şampiyona gidiyoruz.
Aynen.
Hadi orada görüşürüz. Git götünü çekeceğim.
Ya rahatsız çocuk.
<laughs> Osman'ım kalmadı kalmadı.
Bir şey kalmadı mı?
Hadi yürü bakalım. Endamını görelim. Hoppa. Oğlum nereye geldik lan? Maçların oynanacağı alana geldik. Taksi durağı.
Oo. Oğlum ben stadyumda yapıldığını biliyordum da bu kadar büyük bir stadyumda yapıldığını bilmiyordum ya. Şimdi bir yere götürüyorlar bizi. Bilmiyorum. Onu satayım. Nereye birader? Nereye geldik la biz? Ha, maçın başlamasına çok var. Son kamera hazırlıklarını falan yapıyorlar. Buraları da çekeceğim az sonra. Buraları da çekeceğim. O sahneye bak. Osman'ım yürü, adamları kaçırmayalım. Çinli adam. Arkadaşlar bizi bir odaya getirdiler. Odada bir şeyler yapacaklarını söylediler. Herkes İngilizce konuştuğu için hiçbir şey anlamıyorum. Çok merak ediyorum. Şöyle bir ortamdayız. Herkes burada yabancıca konuşuyor. Bir tane Türk olmaz mı ya? İnsan demez mi? Ayıptır lan. Birkaç tane de taraftar getirseydiniz ya. Böyle şey olabilir mi? Arkadaşlar stadyumun içerisine girdim. Stadyumda bayağı seyirci kapasitesi var. Oyunlar bittikten sonra şu sahneye çıkıyorlar. Sahnede bayağı büyük, harika yapmışlar ya. Abi keşke inşallah böyle organizasyonları Türkiye'de görürüz. Şimdi TikTok'un bizimle yapacağı canlı yayın yerine gidiyorum.
This team. Yeah, you met.
Çekiyorum.
I join with you.
Ha, video. Aha.
Ah, yeah.
Bu ne yapıyor burada ya? Let's shot video.
My team.
Ne anlatıyor bu ya? Say
What? Oh, wait, wait.
<laughs> Not picture, video.
Oh, hi video.
<laughs> Başlattın mı sen? Arkadaşlar hayatımda öyle bir şey görmedim. Yanımızda e-sporcu bir kız var ve oranlarını gösterdi. %80'lik, %90'lık oranları var. Türkiye'de böyle şey görmek mümkün değil. Say hi from Turkey. I talk about Turkish girls about they can't play game not very well. Say something to Turkish girls about play.
Hi guys, Turkey. This is my daddy.
<laughs> No, no, no. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
This guy nge-rap.
Ciddi şey.
You speak so fast.
I'm Turkish.
You speaking so fast, fast, fast.
Yeah, I am caster also. I am casting Turkish tournaments. Qualifies, yeah.
Oh yeah, you caster, you so good. You nice daddy.
Yeah.
<laughs> What you want? I talking about what?
Turkish girls not good playing in Mobile Legends. So tell some tricks to Turkish persons. How can they play? Because you are a pro player, right?
Right.
Yeah.
It's really, really right.
Give trick.
Oh my god.
<laughs> Give some tricks.
Tips. Now you download Mobile Legends Bang Bang. <laughs> And next you play. <laughs>
Kırık la bu.
Bu da bilmiyor İngilizceyi.
Vallahi kırık bu.
Arkadaşlar buraya geldik. Burada Mobile Legends stadyumunun önünde bir şeyler kurmuşlar. Her yerde Mobile Legends'la ilgili şeyler var. Sizler için şimdi hepsini Osman dinleriz. Buraya gelmiş, TikTok stand açmış. Şöyle göstereyim.
Abi adamlar da gerçekten oyun çok fena bir şey. Arkadaşlar garip bir yere geldik. Buraya da VS atıyoruz ve karşında bir şeyler yapılıyor.
Ultin geliyor mu? Direkt fiske Q bam bam bam. Ne yaptın lan? Hadi bir tane daha vur. Çok iyi. <laughs> Gitti güzel. <laughs>
Merak ediyorum acaba nasıl bir şey olacak? Burada oyuncular toplanmış VS atmak için bekliyorlar. Arkadaşlar buraya geldim. TikTok'un yerine şimdi ziyaret edeceğim. Bana bir şeyler dediler İngilizce ama benim İngilizcem yetmediğinden dolayı herhangi bir şey anlamadım. What I need to do? What I need to do? What I need to do?
Itu dulu, itu dulu. Scan barcode.
Her şey. Okay. TikTok'a video çekecekmişim. TikTok'taki videoyu paylaşacakmışım onlara. Okay. Aha. Ha, okay. Buradaki, şuradaki hediyeleri kazanacakmışım. O zaman hadi deneyelim. Arkadaşlar TikTok'tan bir video çektim. Az önce Gökhan koymuştu onu ve şimdi bana hediye olarak şapka vereceklermiş. Çok teşekkür ederim. Thank you. Terima kasih. Terima kasih. See you. Ha. Arkadaşlar yanımda Selena ile beraber kulübe var.
Ayo teman-teman yang mau foto sama cosplay.
Gökhan bizim fotoğrafımızı çek. Arkadaşlar bir şeylerin satıldığı yerlere geldim. Burada işte Mobile Legends'ın hediyelikleri var. Sizin için şundan birkaç tane aldım. Çekilişini yapacağım. Haberiniz olsun. Şimdi bu bir kutu çıktı. No no. I will open in video.
Okay.
Şimdi bu kutu varmış. Kutunun içerisinde ne olduğu belli değil. Arkasındaki şunlardan bir şey çıkıyormuş. Bakalım ne çıkacak. Can you open for me?
What the dog doing?
Bu ne oğlum? Ha, ama bunun için mi ben 100 lira verdim ya? Takım hazır. Az sonra karşılaşmaya çıkacaklar. Şimdi odaya gideceğiz. Takım odasına geldik. Takım odası bayağı güzel. Oo, masalar masalar, Incendio'nun logosu. Takım odası çok güzel olmuş. Takım odasını çok beğendim. Osman'ım. O ne?
Bakın arkadaşlar, ilk taktik turşu yemek.
Turşu. Ha.
Turşu yemeden oyuna çıkarsanız dost. Bu kadar.
Allah aşkına.
Turşu getir.
Bir turşu çizer misin?
Turşu getir.
Turşu çiz.
Çizemem kanka.
Niye?
Resim yeteneğim iyi değil.
Nasıl iyi değil ya? Sen paranoiksin.
Çizemem. Çiz bakayım.
Hayır hayır hayır. Hiç güven vermedi o.
Al sana turşu işte.
Turşunun üstünde öyle şey mi var? Bu ne oğlum?
Hıyarın çizgisi işte.
Hıyarın çizgisi mi?
Salatalık turşusu işte.
Ekmeğe benziyor.
İyi abi sen çiz buyur.
<laughs> Çiz lan.
Benimkini beğenmeyen çiz.
Aha baba sanata bak. Gölgelendirme yap bir de. O ne oğlum?
Hayatımda böyle hıyar görmedim.
Al sana yer işte.
Benimki Allah aşkına benimki daha güzel bu arada.
<laughs> Arkadaşlar sizce sağdaki mi soldaki mi lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Takımla beraber sahneye çıktık şimdi. Takımla beraber sahnedeyiz.
Evet.
Arkadaşlar çocuklarla beraber yaptık.
Çocuklar bekliyor orada. Şuraya çek Murat.
Ne?
Orada imza için bekliyor.
Çocuklar için.
Fotoğraf çekmek istiyordum.
Allah Allah. Abim o vites biraz büyük değil mi ya?
Seversin abi.
Emre o vitesi eline nasıl alıyor acaba? Dur bakayım.
Abi bunun harbi niye böyle ya?
Dur dur. Oh. Reis seversin.
Aynen.
Maçtan döndük. Çektim mi çekmedim mi hatırlamıyorum. Şimdi hastaneye geldim. Bana korona testi yapacaklar. Ondan sonra doktor bir bakacak ne var ne yokmuş. Bakalım ne olacak. Çok kötü oyum ya. Burnum akıyor, boğazlarım çok kötü. Vlog'un aslında bir gününden herkese selamlar. Günaydınlar. Evet. Yine yeni bir gün, yine maça gidiyoruz. Şimdi Incendio'nun bugün kimle maçımız var sizin? Dünyanın en zor maçı var. Bakalım bugün bizim takım ne yapacak? Bugün bu arada bu galiba son vlog videosu. Bir daha vlog videosu gelmeyecek. Çünkü 4 tane vlog çektik yeter zaten. 6 gün sonra finaller minaller falan filan. Videoyu beğenmeyi, kanalda abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Zillerden de tümünü açıp haberdar olabilirsiniz. Evet, nasıl bir stadyumda yaptırıldığını büyük ihtimal merak ediyorsunuzdur. <laughs> O kim? O kim? Bu adam kim? Bir söz söyle çabuk. <laughs> Bizim takım da son geldikleri hazırlıyor. Karşıda rakip takım hazırlanıyor. Emre iyi misin koçum?
İyiyim abi. Dur ayarlanıyorum.
Seversin Emre'm.
Aynen abi.
Hepsi hazır.
Çocuğun bir abim demesiyle bir de seversin demesi olay ya.
Bir de bakayım.
Seversin abim. Yap bakayım. Seversin abim yap.
Seversin abim.
<laughs> Göt ya. Evet, hazırlıklar tamamlandı. Az sonra karşılaşma başlayacak. Umarım güzel bir karşılaşma geçer.
Emre ulti. Emre ulti.
Yok.
Çok iyi be. Go go go. Yok, go değil.
Bak size çıkın deyince çıkın, zorlamayın. Çok zorladınız. Gereksiz.
Ay oy emoş. Ne?
Kardeşim ADC team.
ADC team.
Ha?
Abi dur utanıyorum.
<laughs> Şimdi otele geldik. Günümüz böylelikle beraber bitti. Şöyle hoppa. Takımla beraber geldik. Ha, cüzdanımı kaybettim zannettim lan ben. Herkese yepyeni bir vlogdan selamlar, selamlar, selamlar. Bu YouTube kanalımda kaçıncı vlog oldu bilmiyorum ama galiba son vloga başlamış bulunuyoruz. Şimdi çok önemli bir karşılaşmamız var. Falcon karşılaşması. Bo 5 üzerinden lower bracket'teki en zorlu karşılaşmamız olacak diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Şimdi asansöre binip aşağıda bizim çocukların yanına gideceğim. Abi çok heyecanlıyım. Osman nerede diye yorumlarda yazarsınız. Osman şu anda üstünü hazırlıyor. Asansör geldi galiba. Ne oluyor lan? Hazır mısınız takım?
Evet.
İntikam zamanı mı?
Evet.
İntikam zamanı mı? Evet. Bizimkiler yerlerini aldılar. Az sonra Falcon'la mücadeleleri başlayacak. Son olarak telefondaki ayarlarını geçiriyorlar tekrardan. Yoğurdunu yemeden asla oynayamaz.